Kiminle konuşacağız? Vahap bana katılacak, Vahap Taştan. Vahap hoş geldin, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Zeynep, sağ ol.
Şimdi aslında önce bir Amerika tarafıyla başlayalım istiyorum. Borsanın da bir haftalık değerlendirmesini yaparız ama oradaki veri seti, yani istihdam tarafında birkaç gündür izlediğimiz veriler vardı. JOLTS, ADP ve bugün tabii tarım dışı ve yan veriler. Dolayısıyla şimdi bir o veri seti bize ne söylüyor? Piyasanın tepkilerine de baktığında nasıl anlamlandırıyorsun, nasıl okuyorsun Amerika tarafındaki piyasa tepkilerini?
Tabii şimdi öncü veri de en böyle öne çıkarak kullandığımız datalardan biri bizim tabii şirket beklentileri. Yani o PMI dediğimiz aslında şirketlerin beklentileri, şirketlerin hedefleri ve aslında bu zamana kadarki yaptıkları çok önemliydi ve orada hem hizmet sektörü hem imalat sektörü çok iyi sinyaller vermiyordu. O yüzden beni bu veride şaşırtan ana hususlardan biri mesela imalat sektörü ISM tarafında negatif sinyal verirken bugünkü veride, yani tarım dışı istihdam resmi veride pozitif bir rakamla karşılaştık. Bazı hizmet rakamları biraz beni şaşırtmış durumda. Hani onlar da yine yani zayıf beklenirken biraz pozitif geldi. Tabii kamunun bir 50 bin kişilik bir katkısı söz konusu. Evet, veri beklentilerin üzerinde Zeynep ama hani çok mu kuvvetli? Hayır. Ama pandemi öncesinde yani biz hep şey diyorduk, yani 180 bin 200 bin Amerika'da ortalama bir istihdam iyidir. Şu anda da aslında aynı yorumu yapmak mümkün. Çünkü kriz sonrası bir toparlanma sürecine girmiştik. O toparlanma süreci ardından da aslında şu anda o yumuşak iniş diyebileceğimiz bir bölge içerisindeyiz. Tabii veri Fed'i memnun edecek. Yani tabii bir faiz artırımı beklemiyoruz ama faizlerin uzun bir süre yüksek düzeyde kalacağını düşünürsek Fed'i bu noktada memnun edecek bir veri. Bir taraftan da tabii piyasayı yani üzmeyecek bir veri. Biraz faizlerde hareketlilik gördük. Yani 10 yıllık faizde, 2 yıllık tahvil faizinde. Tabii bu biraz tabii dolar talebini tetikleyecek. Yani işte altındaki düşüş, euro dolar tarafındaki gerilemeyi biraz buradan okumak gerekiyor. Tabii de ücret artışları var. Yani aylık 12 sentlik bir artış var ama yüzdeliğe vurduğunda %0.4'lük beklentinin üzerinde bir artış. Hem harcamaları hem enflasyonu destekleyeceğinden dolayı bura biraz faizleri yükseltti. Altın ve euroda bir satış baskısı yarattı ama ben hani altın için hani kabaca konuşursak 2007-2000 yani buralar iyi bir destek. Euro'nun toparlanmasından da şunu görüyorum. 1.07 üzerinde orta vade tutunacak bir euro var gibi görünüyor. Borsalar üzerinde de çok böyle kuvvetli bir negatif etki beklemiyorum şu aşamada.
Peki Borsa İstanbul tarafını da konuşalım. Borsa İstanbul bu haftayı da yine böyle volatil geçirdi. Aslında bir süredir inişli çıkışlı bir seriyi takip ediyoruz Borsa İstanbul tarafında. Yıl sonu beklentin nedir diye sorayım bugünden baktığında, daha doğrusu bir süredir izlediğimiz bu volatil seyir doğrultusunda ve hacimlere ve hareket aralığına baktığında.
Tabii şimdi sen de altını çizdin, çarşamba günü bir satışla karşılaştık. Ya burada tabii kredi pozisyonların takas avantajı söz konusu. Yani çarşamba satarsanız 2 günlük aslında bir kredi faizle karşılaşıyorsunuz ama perşembe ve cuma sattığınızda aslında hafta sonu pazartesi salı günü takası gerçekleşeceğinden ekstra bir kredi maliyetine katlanmış oluyorsunuz. Biz bir süredir aslında çarşamba günlerinde bu satışı biraz aslında bu kredi faizleriyle ya da pardon kredili pozisyonlarla bağdaştırmaya çalışıyoruz. Şu anda işte TLREF olarak izlediğimiz TL referans faizde %41'in hafif üzerinde, yani son Merkez Bankası faiz artışlarına istinaden de hani bunu söylüyorum. Bu noktada çarşamba günkü olan satışlar çok farklı şey değil, yani olağanüstü bir satış değil. Ama geçen haftaya nispeten, geçen hafta biliyorsun yani bu perşembe günü açıklandı. İyi bir yabancı girişi oldu hisse senedi ve tahvil tarafına. Bu hafta o yabancı ilgisi biraz sönük kaldı. Para girişi olan çok fazla şirket görüyorduk ki işte bizim günlük hisse önerilerimize de daha çok hani bu doneyi kullanıyoruz. Yani para girişi olsun, işte yabancı ilgisi olsun, bu doneleri kullanıyoruz. Ama bu hafta baktığımızda hani para girişi de biraz sınırlı kaldı. Tabii hacimlerin de zayıf kalması işte endeksi şu anda 8000'lerde bir patinaja götürüyor ve kar satışlarını beraber getiriyor. Yine de ben bu satışlara karşın hani bir alım fırsatı olarak da değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Endeksi yıl sonunda muhtemelen 8100'ün üzerinde, 8100'ün veya 8200'ün üzerinde kapatmayacağız gibi duruyor ama geri çekilmelerde de muhtemelen piyasa buraları alım için kullanmak isteyecektir bence Zeynep.
2024 için borsaya ilişkin beklentin ne? Hangi yatırım varlıklarının borsayı zorlama potansiyeli olduğunu düşünürsün?
Şimdi tabii mevduat faizleri artık %50'nin üzerinde. Yani şu tartışmayı yapmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şu anda işte Borsa İstanbul'da hani 100 endeksi için konuşuyorum. Şu an 100 şirketin yarısından fazlasına ilişkin bir değerleme var, bir hedef fiyat var ve bir potansiyel hesaplıyoruz bu hedef fiyatlardan. O potansiyel de şu anda işte %30'un hafif üzerinde. Biz şu anda hani kurum olarak, yatırım finansman olarak kendi model portföyümüzde yaklaşık %50'lik bir potansiyel hesaplıyoruz. İşte burada şu başa baş noktasına artık geldik gibi duruyor. Yani mevduatla Bir model portföy getirisi, bir potansiyel getirisi çok yakın. Burada iki nokta var. Birincisi tabii artık dördüncü çeyrek de bitiyor. Dördüncü çeyrek finansallarını alacağız. Hedef fiyatlarında yukarı revize edilme ihtimali çok yüksek. Tabii bir enflasyon muhasebesi söz konusu. Bir taraftan da işte yıl sonunda birçok kurum elindeki duran varlıklara ilişkin bir yeniden değerleme yapacak ve aslında operasyon olmayan bir fiyat artışı da gündeme gelecek. Muhtemelen Borsa İstanbul için hedefler de yukarı revize edilecektir. Model portföye seçilecek o hisse kümesi de diyeyim veya işte hisse topluluğu da diyeyim.
Evet.
Bunlara ilişkin hedef fiyatlar da yukarı revize edilecek. Ben şu aşamada hala portföylerde %60'larda bir hisse senedi bulundurulmasını makul görüyorum. %20-25'lerde bir mevduat veya işte sabit getirili bir menkul kıymet tercih edilebilir. Döviz tarafında da ben şu anda Euro'nun biraz daha avantajlı olduğu kanaatindeyim.
Vahap, çok çok teşekkürler katıldığın, katkın için. Vahap Taştan'ın notlarını aldık. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni. Şimdi bir Londra.